İyi günler arkadaşlar. Bugün yirmi birinci dersi göreceğiz. yirmi birinci dersin konusu sıfatlar, tekil sıfatları göreceğiz. Sıfatları biz Arnavutça'da iki kısma ayırıyoruz. Hatta üç kısma da diyebilirim. Ama daha çok iki kısma diyebiliriz. Bir bağlaçlı sıfatlar, bir de bağlaçsız sıfatlar olarak. Bağlaçlı sıfatı aynı olan, yani eril ile dişile aynı olan bazı sıfatlar var. Ee, ve bunlar e, tabii i ve e ile bağlanıyor. E, bağlaçlı, bundan dolayı bağlaçlı diyebiliriz. Belki Türkçe tam uymuyor ama o şekilde dememiz gerekir. Bağlaçlı, bağlaçlı dediğimizde burada erillerde i'yi, dişilerde de e'yi kastediyoruz. E, erillerde e, dişiler, erillerde i'yi, dişillerde e'yi kastediyoruz. İ'den önce erilin belirli şekli, E'den önce de dişilin belirli şekli gelmelidir. Sıfat ise erilde de dişilde de aynıdır. Buradan şimdi bazı örnekleri yapacağız. Bu örnekleri görelim. E, Ciniya e, eril ve dişili aynı olan I ile biten e, sıfatları göreceğiz. İlart, elart. İlart, eril, eralt, elart, dişil. İmir, emir, iyi demek. İbar, ebar. İcat, ecat. İvogel, evogel. Anlamları var burada. Büyük, pardon, beyaz, uzun, küçük. Enguşt, pardon, inguşt, enguşt, dar. İvarfır, evarfır. İbukur, ebukur, güzel demek. İnyohur, enyohur. Bu aynı zamanda ifamşım ve famşme de oluyor. Fakat burada bu şekilde. İcir, ecer, ismur, esmur, hasta demek. İşpeyt, eşpeyt, hızlı. Yani erilde ve dişilde e, aynı farklı olan erillerde i, dişillerde e bağlacı kullanılıyor diyebiliriz. Yani biraz önce dediğim gibi bağlaç diyebilirsek tabii. Şimdi bunlarla ilgili örnekler var. Muri i shtëpisë është i lartë.
Muri i shtëpisë është i lartë, evin duvarı yüksektir. Djali i motrës është i mirë. Djali i motrës është i mirë. Ablamın oğlu iyidir. Yani kız kardeşimin daha doğrusu iyidir. Topi i madh është i bardhë. Topi i madh është i bardhë. Büyük top beyazdır. Koridori i shtëpisë është i gjatë. Koridori i shtëpisë është i gjatë. Evin koridoru uzundur. Oborri i shkollës është i vogël. Oborri i shkollës është i vogël. Okulun bahçesi küçüktür. Autobusi shkon ngadalë në rrugën e ngushtë. Autobusi shkon ngadalë në rrugën e ngushtë. Otobüs dar yolda yavaş gider. Punëtorja e fabrikës është e varfër. Punëtorja e fabrikës është e varfër. Fabrikanın kadın işçisi fakirdir. Vajza e vëllait është e bukur. Vajza e vëllait është e bukur. Erkek kardeşimin kızı güzeldir. Mësuesja ime është e njohur. Mësuesja ime është e njohur. Benim öğretmenim ünlüdür. Unë eci mbi rrugën e gjerë. Unë eci mbi rrugën e gjerë. Ben geniş yolda yürürüm. Vajza ime është e smur. Vajza ime është e smur. Benim kızım hastadır. Kjo javë është e ftohtë. Kjo javë është e ftohtë. Bu hafta soğuktur. Makina e shpejtë është e shtrenjtë. Makina e shpejtë është e shtrenjtë. Hızlı araba pahalıdır. Şimdi bu sıfatları ismin belirsiz ve belirli şekillerinde de kullanabiliriz. Nasıl? Mesela erilde belirsiz şekli bu sol taraf, belirsiz şekli sağ taraf belirli şekli diyebiliriz. Belirsiz şekli, önce bunu yapalım. Një kal i mirë, iyi bir at. Një spital i madh, büyük bir hastane. Ee, belirli şekli ise kali i mirë, iyi at. Spitali i madh, büyük hastane. Örnekleri yapalım. Blejmë një kalë të mirë. Blejmë një kalë të mirë. İyi bir at satın alırız. Në spital E, Në spitalin e madh olması lazım. Në spitalin e madh değişiyor bu e, spitalin kısmı i halinde olunca e, değişiyor. Në spitalin e madh gjendet, pardon, pardon, pardon yanlış yaptım. E, Një spital i madh gjendet në qytet. Një spital, i de kalkıyor. Një spital i madh gjendet në qytet. Şehirde büyük bir hastane bulunur. Şimdi e, belirli şekliyle ilgili örnekler yapalım. Kali i mirë është i shtrenjtë. Kali i mirë është i shtrenjtë. İyi at pahalıdır. Spitali i madh është larg qytetit. Spitali i madh është larg qytetit. Büyük hastane şehirden uzaktadır. Şimdi şimdiye kadar erilleri gördük. Şimdi biraz da dişil yapalım. Belirsiz şekli sağ tarafta belirli şekli var. Biraz önce eril örnekleri yaptık. Şimdi dişilleri yapacağız. Ee, önce belirsizleri yapalım. Biraz önce yaptığımız gibi. Një rrugë e gjatë, uzun bir yol. Një mollë e ëmbël, tatlı bir elma. Bununla ilgili örnekleri yapalım. Nga Prishtina në Tiranë është një rrugë e gjatë. Nga Prishtina në Tiranë është një rrugë e gjatë. Priştine'den Tiran'a uzun bir yol vardır. Unë po ha një mollë të ëmbël. Unë po ha një mollë të ëmbël. Ben tatlı bir elma yiyorum. Belirli şeklini görelim. Nasıl oluyor? Rruga e gjatë, uzun yol. Molla e ëmbël, tatlı elma. Bununla ilgili örnekler. Rruga e gjatë po fillon tani. Rruga e gjatë po fillon tani. Uzun yol şimdi başlıyor. Molla e ëmbël është mbi tryezë. Molla e ëmbël është mbi tryezë. Tatlı elma masanın üstündedir. Sıfatı farklı olan, şimdiye kadar gördüm mesela erilde de ëmbël, e, dişilde de ëmbël. Şimdi sıfatları biraz değişiyor. Tabii sıfatlardan önce gelen bağlaç dediğimiz i ve e aynı kalıyor. Erili ve dişili farklı olan demişim. Gjinia mashkullore, gjinia femërore, yani burası eril, burası dişil.
İri genç ya da yeni demek. Ere o da genç ya da yeni demek fakat dişil. İmal büyük, emave büyük, dişil. İkuç kırmızı, ekuçe kırmızı. İkisi de aynı kuçe, yani aynı dedim kırmızı olması. İzi, ezez. Siyah demek görüyorsunuz. Erili izi, dişili ezez. İkeç kötü, çirkin demek. Ekeçe bu da kötü, çirkin fakat e, dişil. İsuksesşım başarılı, esuksesşme başarılı. Bu da başarılı. Buradakiler dişil, buradakiler erildir. Arnavutça yazdım. Cinia mashkullore, cinia femrore. Hatta şuraya şöyle yazabiliriz. Eril. Şuraya da dişil yazalım. Ee, karışmasın diye. Dişil. Bunlarla ilgili, ilgili örnekleri yapalım. Şurayı da düzelteyim. Şimdi gördüm. Evet. Djali i ri është pesëmbëdhjetë vjeç. Djali i ri është pesëmbëdhjetë vjeç. Genç çocuk on beş yaşındadır. Genç çocuk on beş yaşındadır. <clears throat> Ee, tabii erilleri yapıyor şimdi. Mësuesi ynë është i gjatë. Mësuesi ynë është i gjatë. Bizim öğretmenimiz uzundur ama burada mësuesi eril. Eril olduğu için mësuesi diyoruz. Bizim öğretmenimiz uzundur. Muri i shkollës është i madh. Muri i shkollës është i madh. Okulun duvarı büyüktür. Şurayı da isterseniz değiştirelim. Yani şöyle değiştirelim derken baş farklı bir renkte yapalım ki e, neyin ne olduğu belli olsun. Evet. Burayı yaptık. Şimdi dişilleri yapıyoruz. Vajza e re po ecën në rrugë. Vajza e re po ecën në rrugë. Genç kız yolda yürüyor. Şuraları da düzeltelim. Aynı olsun. Mësuesja juaj është e gjatë. Mësuesja juaj është e gjatë. Sizin öğretmeniniz uzundur ama mësuesja dişil. Burada mësuesi eril. Dhoma e shtëpisë është e madhe. Dhoma e shtëpisë është e madhe. Evin odası büyüktür. Evin odası büyüktür.
Şimdi bağlaçsız sıfatlar. Biraz önce ne yaptık? İ ya da E kullandık. Erillerde İ, dişillerde E'yi kullandık. Buradaki sıfatlar ise i'siz ya da e'siz. İ ya da E yok. Aradaki farkı nereden anlıyoruz? Şurada e, dikkat ederseniz e, okuyoruz. E, şuraya da eril yazalım. Karışmasın. Eril. Şuraya dişil yazalım. Evet. Aradaki fark sadece şu e'ler. Dikkat ederseniz e'ler geliyor. Mesela bukuroş, bukuroşe. Şu e'ler değişiyor. Hepsine e, e, e geliyor. Bazılarına da gelmiyor. Hero, heroin mesela oluyor. Bukuroş, bukuroşe, bukuroş, bukuroşe. Heroik, heroike. Heroik, heroike. Guzimtar, guzimtare. Guzimtar, guzimtare. Maleştor, maleştore. Maleştor, maleştore. Krenar, krenare. Krenar, krenare. Ditor, ditore. Ditor, ditore. Punëtor, punëtore. Punëtor, punëtore. Bujar, bujare. Bujar, bujare. Kombëtar, kombëtare. Kombëtar, kombëtare. Ee, buyarı iki defa yazmışım. Bunu kaldırayım. Hero, heroin. Hero, heroin. Bu değişiyor. Aynı e, bunda E gelmiyor. Şimdi bunlarla ilgili örnekler var. Bu soldakiler e, eril, sağdakiler dişi. Një djalë bukurosh po ecën në rrugë. Një djalë bukurosh po ecën në rrugë. Yolda güzel bir çocuk yürüyor. Mjeku guximtar po shëron një pacient. Mjeku guximtar po shëron një pacient. Cesur doktor bir hastayı muayene ediyor. Plani ditor po zbatohet. Plani ditor po zbatohet. Günlük plan uygulanıyor. Një punëtor i mirë është shtrenjtë. Një punëtor i mirë është shtrenjtë. İyi bir işçi pahalıdır.
Adem Jashari është hero kombëtar shqiptar. Adem Jashari është hero kombëtar shqiptar. Adem Jashari Arnavut milli kahramanıdır. Şimdi dişileri yapıyoruz. Një vajzë bukuroshe po luan në film. Një vajzë bukuroshe po luan në film. Filmde güzel bir kız oynuyor. Zjarrfikësja guximtare po shpëton plakun. Zjarrfikësja guximtare po shpëton plakun. Zjarrfikësja burada dişil, zjarrfikësi eril oluyor. Cesur itfaiyeci yaşlıyı kurtarıyor. Lajmet ditore janë tani. Lajmet ditore janë tani. Günlük haberler şimdi. Gruaja shqiptare është punëtore. Gruaja shqiptare është punëtore. Arnavut kadını çalışkandır. Shote Galica është heroin kombëtare. Shote Galica është heroin kombëtare. Shote, Shota Galica milli kahramandır. Bu bayan bir kahraman. Şota Galica. Erili ve dişili aynı olan. Yani burada daha yukarıda gördüğümüz gibi erillerde i, dişilerde e geliyordu. Bazıları sıfat kısmı, bu bağlaçsız kısmı aynıydı. Biraz önce gördük. E, sıfatların sonuna e, dişilerde e geliyordu, erillerde yoktu. Ama erillerde i, dişilerde yine e kullanılıyordu. Şimdi burada birkaç tane e, sıfat var. Bunlarda i ya da e kullan, kullanılmıyor. Yani bağlaçlar kullanılmıyor. İ, e bağlacı kullanılmıyor. Aynı zamanda dişilerde sonlarına e gelmiyor. İkisi de aynı. Erili de dişili de tamamen aynı. Evet, erili ve dişili aynı olan. Şuraya da yine eril. Buraya da dişil yazayım, karışmasın. Evet. Bunlar büyük bir ihtimalle yabancı kelimeler diyebiliriz. Yabancı kelimeler diyebiliriz bunlara. Üçer tane almışım ya da üç tane almışım. Gri, gri, blue, blue, boy kafe, boy kafe. Dikkat ederseniz erili de dişili de aynı bunların. Bunlar değişmiyor. Her ikisinde aynı. Bununla ilgili örnekler yapalım. Önce erilleri yapalım. Aeroplani gri është në ajër.
Aeroplani gri është në ajër, gri uçak havadadır. Punëtorët ngjyrosin murin me ngjyrë blu. Punëtorët ngjyrosin murin me ngjyrë blu. İşçiler duvarı mavi renk ile boyarlar. Unë pëlqej shallet bojkafe. Unë pëlqej shallet bojkafe. Ben kahverengi şalları beğenirim. Fletorja gri është mbi tryezë. Fletorja gri është mbi tryezë. Gri defter masanın üstündedir. Djali im ka një biçikletë blu. Djali im ka një biçikletë blu. Benim oğlumun mavi bir bisikleti var. Në dyqane ka këmisha bojkafe. Në dyqane ka këmisha bojkafe. Dükkanlarda kahverengi gömlekler var. Evet arkadaşlar, burada burada yirmi birinci dersin birinci kısmını görmüş olduk. İnşallah en kısa zamanda ikinci kısmını da hazırlarım. Gerçi yirminci ders ile yirmi birinci ders arasında bayağı uzun bir süre vardı. İşlerimin yoğunluğundan dolayı şimdiye kadar bu dersi anlatamadım. Fakat e, bugünlerde biliyorsunuz koronavirüs olduğu için hepimiz kapalı yerlerde duruyoruz ya da evlerde. Ben şu anda iş yerine geldim. Sadece size bu dersi hazırlamak için hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Lütfen iyi çalışın ve sürekli tekrar yapın. Tekrar, tekrar, tekrar. İyi akşamlar, başarılar.